Merhaba, ben Yasemin Karakaya. Mindset Her Şeydir podcast'ine hoş geldiniz. Bu podcast serisinde mindset kavramının yetenek ve başarıda, sporda, iş yaşamı ve liderlikte, romantik ilişkilerde, ebeveyn ve öğretmenlikte nasıl etkin olduğu üzerine hayattan örneklerle anlamaya ve öğrenmeye çalışacağız. Bu podcast'te kendinizle ilgili bir inancın hayatınızın büyük bir bölümünü nasıl yönlendirdiğini fark edeceksiniz. Potansiyelinizin önündeki engellerin neler olduğunu keşfederek düşünce tarzınızı hayatınızda nasıl kullanabileceğinizi öğreneceğiz. İnançlarınız ve siz hazırsanız başlayalım. Herkese merhaba. Mindset Her Şeydir podcast'inin yeni bölümüne hoş geldiniz. 2024 yılında duygusal durumunuzu değiştirerek kendinizin en iyi versiyonunu oluşturmak ister misiniz? Eğer cevabınız evet ise bu bölümü dinlemeye devam edin. Beni takip edenlerin bildiği gibi 2023 yılının Kasım ayında Tony Robbins'in Dallas'taki Unleash the Power seminerine katıldım. 14.000 kişi 4 gün boyunca aynı havayı soluduk ve inanılmaz bir deneyim oldu benim için. Seminerde Tony Robbins duygusal durumumuzu nasıl değiştirebileceğimizi ve duygularımıza nasıl hakim olacağımızı anlattı ve Tony Robbins bunu bir çerçeve etrafında netleştirdi. Tony Robbins diyor ki, duygusal durumumuzu değiştirmek istiyorsak başarılı bir kariyere, mutlu bir ilişkiye, üretken bir yaşama sahip olmak istiyorsak eğer 3 duruma dikkat etmemiz gerekir. İstediğin duruma ulaşabilmek için 1 fizyoloji, 2 odak, 3 kullandığın dil çok önemli. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Önce fizyolojiden başlayalım. Tony Robbins duyguları hareketin yarattığını söylüyor. Ne hissediyorsak vücudumuzu nasıl kullandığımızın sonucu diyor. Yüz ifademizde ve hareketlerimizde en ufacık bir değişim bile o anda nasıl hissettiğimizi etkiliyor. Hissettiğimiz her duygunun kendine uygun bir fizyolojisi var. Vücudun duruşu, soluma, yüz ifadeleri. Bu demek oluyor ki belli bir duygusal durumdayken vücudunuzun durumunu öğrendikten sonra yalnızca fizyolojinizi değiştirerek bile o duygu durumuna yeniden dönebilirsiniz. O halde yaşamınızda daha çok heves, neşe, coşku, minnet, yaratıcılık, mizah gibi duyguları yaratmaya ne dersiniz? Bunların hepsini sırf vücudunuzun kullanış biçimini değiştirerek yaşayabilirsiniz. Kendinizi güçlü hissedebilir, gülümseyebilir. Tek bir gülümsemeyle her şeyi bir dakikada değiştirebilirsiniz.
Mutlu olduğunuz anları tekrar tekrar düşünerek kendinize enerji yaratarak duygularınızı değiştirebilirsiniz. Eğer vücudunuzu sürekli olarak zayıf biçimde kullanırsanız, hep omuzlarınız sarkık durur, yorgunmuş gibi yürürseniz gerçekten kendinizi yorgun hissedersiniz. Hayatınızı gerçekten değiştirmek istiyorsanız önümüzdeki 7 gün içinde her gün 5 kere aynada kendinize gülümseyin. Hatta gülen birini bulup onu taklit edin. Biraz eğlenin. Kendinizi iyi hissetmek için hiçbir nedene ihtiyacınız yok. Şu anda beni dinlediğinize göre beni duyabiliyorsunuz demektir ve bu bile başlı başına bir mutluluk nedeni. İkinci durum fokus, yani odak. Tony Robbins neye odaklanırsanız enerjiniz oraya akar der. Odak yaşadıklarımızı iyi olarak mı, kötü olarak mı algıladığımızı, kendimizi mutlu mu yoksa mutsuz mu hissettiğimizi belirler. Geçmişte yaşadığımız çok kötü duruma mı yoksa sevinçli olduğumuz bir zamanı hatırlayıp ona mı odaklanıyorsunuz? Çünkü odak denilen şey sizin olaya bakış açınızdır. Odağınızı kontrol etmenin en güçlü yolu sorular sormaktır. Sorduğunuz her soruya beyninizin bir cevabı olacaktır. Sorular neye odaklandığımızı, dolayısıyla nasıl hissettiğimizi hemen değiştirir. Örneğin neden beni kimse sevmiyor diye sorarsanız kendinizi sevilmeyen bir insan olarak hissetmeniz için bunu destekleyen referanslara odaklanırsınız. Bunun yerine nasıl daha çok sevilebilirim diye sorarsanız o zaman çözüme odaklanırsınız. Dolayısıyla negatif düşünceler yerine olumlu düşüncelere odaklanmak, kontrol edemediğiniz durumlar yerine kontrol edebildiklerinize odaklanmak duygu durumunuzu değiştirecektir. Üçüncü durum ise kullandığımız dildir. Kendi kendimize nasıl konuştuğumuzun, hissettiklerimiz ve davranışlarımız üzerinde büyük bir etkisi vardır. Kendimizle nasıl konuştuğumuz, dünyayı nasıl algıladığımızı ve tepkilerimizi belirler. Kelimeler bizi güldürmek için de, ağlatmak için de kullanılır. Kelimeler hem yaralar hem iyileştirir. Kelimeler yalnız duygu yaratmakla kalmaz, aynı zamanda eylem de yaratır. Kullandığımız kelimeler güçsüzleştirici ya da güçlendirici duygular yaratır. Kelimeler bize tecrübelerimizi ifade etme, onları başkalarıyla paylaşma olanağı verir. Bir tecrübeyi kendimize tarif ederken kullandığımız kelimeleri değiştirmek o tecrübeyi de değiştirir. Örneğin bir hata yaptığınızda ben her zaman hata yaparım yerine Bu sefer hata yaptım ama gelecek sefer daha iyi olacak demek olumlu bir zihniyet geliştirmenize yardımcı olur. Kendi kendinize olumlu konuşmak sadece kendinize olan inancınızı arttırmakla kalmaz. Aynı zamanda çevrenizdekilere de olumlu enerji yayar. Gördüğünüz gibi bu üç temel unsur fizyoloji, odak ve dil üzerinde çalışarak duygularınızı kontrol altına alabilir ve daha pozitif, güçlendirici bir zihinsel duruma ulaşabilirsiniz. Bu yaklaşım ilişkilerinizi güçlendirecek, iş yerinde daha üretken olmanızı sağlayacak ve kariyer hedeflerinize ulaşmanızda size yardımcı olacaktır. Bu konularla ilgili destek almak isterseniz bana yaseminkarakaya.com'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'imde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.